Avrupa tarihine bağlı bir Osmanlı sorusu. Müsellem, evet, Mehtap, Yaya ve Müsellem dediğimiz bu grup var. Temel birlik. Arkadaşlar yukarıdaki gelişmelerin hangileri Osmanlı Devleti'nin stratejik öneminin artmasında etkili olmuştur? Dikkat edin, artması diyoruz. Değil mi? Bakıyoruz, coğrafi keşiflerin yapılması tam aksine azaltan bir etkendir. Neden arkadaşlar? Çünkü Osmanlı'nın elindeki İpek ve baharat yolu önemini yitirir. Değil mi? Bu da Osmanlı'nın önemini arttırmaz, tam aksine azaltır. Süveyş Kanalı'nın açılması kesinlikle etkiyi arttırır. Neden? Çünkü Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kontrolündeki bölgelerin, özellikle de Mısır'ın önemi kısa sürede artıyor. Peki Süveyş Kanalı'nın açılmasından sonra önemi artan coğrafya hangisi? Bölge olarak Mısır. Kara bölgesi olarak Mısır. Denizlerde hangi bölgenin etkinliği artıyor arkadaşlar? Evet, Akdeniz ve Akdeniz limanlarının önemi artıyor. Unutmayın, coğrafi keşiflerden sonra özellikle Ümit Burnu'nun bulunmasıyla Atlas Okyanusu limanları önem kazanırken bakıyoruz Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla arkadaşlar Akdeniz limanlarının önemi artıyor. Sömürgeciliğin hızlanması da Osmanlı topraklarının önemini arttırır. Çünkü sömürge olabilecek pek çok Osmanlı toprağı artık daha gözde haline gelmiştir. Bu da öneminin artmasında etkili olur arkadaşlar.